Galatasaray-Trabzonspor derbisi öncesi ezeli rekabetin rakamlarına bakalım. İki takım bugüne kadar 125 kez karşılaştı. Galatasaray'ın 58, Trabzonspor'un 39 galibiyeti var. Taraflar 28 maçta berabere kaldı. Galatasaray 184 gol atarken Trabzonspor 148 gol attı. Son 10 karşılaşmada Galatasaray'ın 6, Trabzonspor'un 1 galibiyeti var. 3 maçta beraberlikle sona erdi. Bu maçlarda Galatasaray 23, Trabzonspor 26 sarı kart gördü. Derbideki son kırmızı kartı 5 Temmuz 2020'de Trabzonspor'un 3-1 kazandığı maçta Feghouli gördü. Rams Park'ta oynanan son 10 maçta Galatasaray 6 kez, Trabzonspor ise 3 kez sahadan galip ayrıldı. Bir maçta berabere bitti. Trabzonspor Galatasaray deplasmanında en son 23 Ocak 2022'de kazanmıştı.
Trabzonspor 2-1 yaptı. İnanılmaz bir an, büyük sevinç yaşıyor Bordo Maviller.
Okan Buruk'un Trabzonspor karnesi 19 maç, 9 galibiyet, 5 mağlubiyet, 5 beraberlik. Okan Buruk Galatasaray'ın başında Trabzonspor'a karşı 7 kere oynadı, hiçbir maçı kaybetmedi. Fatih Tekke'nin Galatasaray karnesi ise 8 maç, 7 mağlubiyet, 1 galibiyet. Okan Buruk'la Fatih Tekke teknik direktör olarak 7 kere karşı karşıya geldi ve 7 maçın hepsini Okan Buruk kazandı. Derbide iki takıma da başarılar diliyor, sizleri de skor tahmini için yorumlara bekliyoruz.